Kavunumuz çıktı. Kavun biraz pahalıdan çıktı. Kilosu değil. Tanesi 200 lira. Muzda gerileme var. Geçen haftalara göre 80-90 satılıyordu. Şimdi 60-50 civarı. Kivinin kilosu 120. Kivi geçen haftayla aynı gidiyor. Limonda biraz artış var. Normal portakalın artık sonu geliyor. Geçen haftaya göre tabii onda biraz artış var kendi şeyde. Mandalina normal stabilde devam ediyor. 50 lira. Elmalarda filan böyle az bir artış var. Onlara kilosu 55-60 civarı satıyoruz. Çilek aynı. Geçen hafta da 150 idi. Bu hafta da 150-160 civarı o şekilde ilerliyor. Tezgahtaki en pahalı meyve kavun. Tanesi 200.
Yeni çıktığı için.
Aynen öyle. Daha ilk çıkım. Yani daha bu hafta geldi. Yani alanlar Türkiye'nin sayılı insanlarından birisi olacak. O şekilde söyleyeyim.
Geçen haftaya göre genel anlamda pazar fiyatları nasıl peki?
Malların %90'ında bir %20, %30 civarında gerileme var. Geçen haftaya göre uygun derim. O şekilde söyleyebilirim.
Abi en pahalı domates, biber çeşitleri. En ucuzu da karnabahar. Tane 20 lira, 25 lira, 30 lira. 30 lira karnabahar. 120 liraya sattığımız karnabahar 30 lira. Sezon sonu geldi. Onun için havaların sıcaklığından dolayı hepsi kesime geldi.
Genel olarak bu hafta daha mı ucuz, daha mı pahalı?
Bu hafta ucuz. Önceden 100 liraya, 120 liraya sattık. Şimdi ucuz artık 25 lira, 30 lira karnabahar. Ha, 20 lira. 15 lira, 20 lira karnabaharın tanesi.
Pahalı.
Özellikle dikkatinizi çeken bir sebze ya da meyve var mı? Çok pahalı bulduğunuz.
Muz var, domates var, biber var.
Hep uçuk, çok yüksek.
Genelde satıcılar bu hafta diğer haftalara göre daha uygun olduğunu söylüyor fiyatların.
Hayır, hiç öyle değil. Ama onlar da haklı, vatandaş da haklı. Onlar da kâr etmek istiyor, vatandaş da öyle. Ama alınacak gibi değil.
Peki özellikle pahalı bulduğunuz bir sebze ya da meyve var mı? Almak isteyip de çok pahalı olduğu için alamadığınız.
Mesela patlıcan 80, dolma biber 100. Pahalı. Yağ yoğurt öylesine. Allah fakire fukaraya güç kuvvet versin. Yapacak bir şeyimiz yok.